İslam alemi Muharrem ayını idrak etmenin mutluluğunu yaşıyor. Bu ayla özdeşleşen aşure ikramları da ağızları tatlandırmaya devam ediyor. Kameralarımızı şimdi de Meram Belediyesi'nin düzenlediği aşure programına çeviriyoruz.
Muharrem ayı boyunca ülkemizde büyük bir coşkuyla kutlanan aşure geleneği özellikle Konya'da titizlikle sürdürülüyor. Meram Belediyesi de Hazreti Mevlana'nın baş aşçısı Ateşbaz-ı Veli Hazretleri'nin türbesi önünde aşure ikramında bulundu. Belediye Başkanı Fatma Toru vatandaşlara aşure ikram ederek Muharrem aylarını tebrik etti.
İçinde bulunduğumuz Muharrem ayında da Ateşbaz-ı Veli Hazretleri'nin türbesinde e, Muharrem ayının önemine binaen ve Ateşbaz-ı Veli Hazretleri'nin baş aşçı olmasından mütevellit olarak e, aşure programı düzenledik. E, halkımızın katılımı da oldukça yoğun. E, Ateşbaz-ı Veli Hazretleri'nin aşını pişirirken aşkını kattığı gibi biz de aşuremize e, aşkımızı ve sevgimizi kattık inşallah. E, bu aşk ve sevgiyle inşallah e, hizmetlerimiz devam edecek. Hayırlı olsun diyorum.